Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekeceğiz. Kasacılar. Şunlara bak. Şu kaç lira?
99 lira.
Aha.
Şaka şaka. 25 lira.
Bu. Bunun teki bakalım.
7,5.
Arkadaşlar 3,5.
7,5 sattım ben.
Arkadaşlar 3,5 almış, 7,5'a satıyor.
Ay 3,5. 7,5 tamam. 3,5.
Aha. Al 3 lira. 3 liraya sat daha. Daha yani bence 3 liraya sat.
Var lan.
Sen dur. Şu araba anahtarını bana 2'ye satırsın.
5'e, onu 5'e satarım.
3'e sat, 3'e.
5'e satarım.
Al o 2 lira, 3 lira da orada. 6 lira.
Atıra istediğini al açacak.
Apo sana bir şey diyeyim mi?
Ne lan?
Şimdi senin yaptığın var ya, çok büyük bir kötülük ha. Bak. Lütfen güzel çek şu videoyu.
Ah ah ah.
Geberdim. Bir daha.
Arkadaşlar.